Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muharrem Sağlam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Samsun Havza Kapalı Canlı Hayvan Pazarı'na hoş geldiniz. Pazarın videosunu çekmeye geldik. Nasipse fiyatları soracağız. Haydi şimdi geçelim pazara. Arkadaşlar pazarımız kalabalık. Pazara güzel mallar gelmiş. Selamünaleyküm. Nedir fiyatlar abi? Fiyatlar sizin mi?
Nasıl abi?
Sizin mi?
He.
Ne kadar fiyatları?
Abi doksan lira bu. Bu yüz otuz lira.
yüz otuz lira. Hayırlı işlerin olsun. doksan lira, yüz otuz lira. Danasıyla beraber. Danası da güzel. Arkadaşlar bundan da seksenden yüz yirmiye kadar var. Sahipleri olmadığı için çok soramıyoruz fiyatlarını. Kalabalık ama sahipleri belli değil. Fiyatları durmuyor önünde. Fiyatlar ortalama. Bu da yüz yirmi liraya bitmiş. Danasıyla beraber. <clears throat> Pazarlık Nedir fiyatlar abi? Fiyat. iki yüz lira. Üçü mü? Üçü iki yüz lira. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nedir fiyat abi? yüz elli bin lira. Danasına beraber. yüz elli bin lira.
Hacı, bu hesaba bak hele bir para atacaklar ya. elli altı gelecek gel.
Evet, burada da güzel bir hayvan var. Selamünaleyküm. Nedir fiyat abi? Efendim?
yüz yetmiş diyor.
yüz yetmiş. Danasıyla beraber yüz yetmiş T L. Bunlara yüz kırk diyorlar. Selamünaleyküm. Ne istiyorsun dayıcım danaları?
Buna mı abi?
İkisini.
yetmiş. Bu yetmiş, bu kırk sekiz.
yetmiş, kırk, kırk sekiz, yetmiş. Hayırlı işlerin olsun. kırk sekiz, yetmiş. Burada da danalarımız var. Kardeşim kolay gelsin. Ne istiyorsun danalara? yetmiş. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayıcım. Ne istiyorsun güzelliklere?
Aleyküm selam. Danayla mı ne mi?
İkisinin ne fiyatını sorayım sana.
yüz otuz.
İkisi yüz otuz. Güzelmiş maşallah. Hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm dayıcım. Ne istiyorsun? <clears throat> Ne istiyorsun hayvanlara?
Bunların çifti seksen üç lira.
Çifti. İnek.
İnek yetmiş.
Danasıyla beraber.
yetmiş beş lira.
Danasıyla beraber. Danası orada. Çifti seksen üç. İnek de danayla beraber yetmiş lira. Hayırlı işlerin olsun.
Abi kayınço ya.
Enişte kolay gelsin. Ne istiyorsun buna?
Vay yüz on diyor.
yüz on lira. Maşallah maşallah. Dana yok yanında.
Yok yok boş.
Bu da senin. Buna ne istiyorsun?
O da altmış.
altmış. Maşallah çok güzel.
Kesimlik inek.
Kesimlik. Canlı.
Düğünü mevlüt olana verek kesimlik diyor. Düğünü mevlüt olana verek diyor kesimlik.
Tamam. Buradan haber salıyor. Düğünü mevlüt olana kesimlik inek.
Geçti.
Sizin mi abi? Ne istiyorsun fiyatları abi? Danayla beraber. yüz kırk T L. Hayırlı işlerin olsun, bol kazançlar. Elimizden geldikçe soruyoruz.
Emmo Mercedesleri çekmişim.
Selamünaleyküm. Sizin mi abi bunlar? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Sizin mi abi bunlar? Nedir fiyatlar abi?
Hangileri soruyorsun abi?
Efendim?
Hangileri soruyorsun?
Sırayla sorayım abi.
Onların çiftine yüz doksan diyoruz abi.
Çiftine yüz doksan. Kesimlik.
Ya ister kesim ister kurban. Nasıl biliyorsun?
Canlı ağırlık ortalama ne gelir? dört yüz elli. Hayırlı işler. Hayırlı işlerin olsun abim. Kesimlik danalar. İster damızlık ister kesimlik. Küçük baş çok fazla olmadığı için buraya fazla küçük baş gelmiyor.
Küçük baş bölümümüz de burada.
E, nereye atayım abi? Bizden de selam gönder.
YouTube kanalına atıyorum abi.
Nereye?
YouTube kanalı Muharrem Sağlam.
Ha. Herkese selam olsun. Herkesi Havza Pazarı'na bekleriz.
İnşallah.
Ha. Kalite mal almak isteyen gelebilir.
Evet.
Malım hasta olmasın diyen gelebilir. Hadi.
İsim ne ver abi?
Rasim Başaran.
Rasim Başaran.
Başaran Besi çiftliği sahibiyim ben.
<clears throat> Bir de numara verirsen belki seni ararlar herhangi bir şeyde.
Yok, numarayı gerek yok.
Tamam, sen bilirsin.
Hadi.
Hayırlı işlerin olsun.
Gelirlerse burada hadi sağ olasın.
Tamam. Danalarımız sırayla yetmişten başlıyor. Arkadaşlar pazarımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. İnşallah tekrar pazar videosu çekmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Nasipse sırada Vezirköprü hayvan, canlı hayvan pazarı var. Ona da niyetimiz var. Şimdi ufak tefek, eskiden vesayetimiz yoktu. Şu an şu gördüğünüz ufaklık, onu aldım. Onunla pazar videolarını çekmeye devam edeceğim nasipse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.